Aslı biraz sakin olabilir misin?
Olamam. Geçmişte kalmış okul bilgilerime kadar niye araştırıyorsunuz siz beni? Barış Bey, o itiraf edeceğiniz şey çok korkunç bir şey değil mi? Benim hiç anlamadığım şeyler dönüyor burada.
Aslı ne dönecek? Paranoya yaklaştın iyice, sakin ol biraz.
Sakin falan olamam. Barış Bey, her şeyi mahvettiniz. Benim ailem üniversiteyi kazandığımı bilmiyordu.
İyi de neden?
Çünkü bilmemeleri gerekiyordu.
Aslı bu gurur duyulacak bir şey. Saklanacak bir şey değil ki.
Buna siz karar veremezsiniz. Onlar şimdi berbat hissediyorlardır. Vicdan azabı çekecekler. Utançtan yüzüme bakamayacaklar. Bunların hiç yaşanmaması gerekiyordu.
Tamam, haklısın. Yapmamalıydım.
Madem yapmamanız gerektiğini biliyorsunuz, neden yaptınız? Ve ne zaman? Siz başından beri benimle oynuyor musunuz?
Aslı yapma lütfen. Sana ne zaman vazgeçtiğin hayalini sorsam öyle tuhaf tepkiler verdin ki tutamadım kendimi. O röportaj yaptığımız gün bir arkadaşımı arayıp sordurttum. Ama keşke yapmasaydım diyemiyorum bile. Çünkü senin hukuk öğrencisi olduğunu öğrendim. Buna değerdi bence. Aslı, lütfen beni çabuk affet. Oturup konuşalım bunu.
Affedileceğinizden bu kadar eminsiniz demek. Konuşacak bir şeyimiz yok Barış Bey. Ben öğrenci falan da değilim. Atıldım okuldan. Ve hayatıma karıştığınız için sizi affetmiyorum. Affetmeyeceğim.
Aslı sen atıldığını nereden çıkardın? Kaydın duruyor hala.
Anlamadım. Ne duruyor?
Okul kaydın diyorum. İstanbul Üniversitesi'nde, hukuk fakültesinde öğrencisin. Hala.
Siz ne diyorsunuz Barış Bey?
Bunu diyorum. Harçlarını yatırmışsın. 4. seneye girmek üzeresin.
Nasıl olur? Ama ben...
Nasıl yani? Başkası mı yatırmış senin için? Seni çok seven biri olmalı.
Gül. Çocukluk arkadaşım. Can dostum. Okulu kazandığımı bir tek o biliyordu.
Sana çok değer veriyormuş demek ki. Hayallerini kaybetmene göz yummamış. Aslı, istersen okula devam edebilirsin.
Öyle bir şey olmayacak Barış Bey.
Neden?
Nedense neden? Okula dönmeyeceğim. Arkadaşım, kardeşim, patronum, ailem bile olsa ben o okula dönmeyeceğim. Bu benim hayatım. Hiç kimseyi de ilgilendirmez.
Öndeki arabayı takip et. Hızlan biraz, kaybedeceğiz.
Sıkıntılı bir durum mu var abi?
Aç şu telefonu Aslı ya.
Babacığım neden geldik buraya?
Dünyanın ne kadar büyük, dertlerimizin de ne kadar küçük olduğunu görmeye geldik kızım. Bak, büyük büyük evler bile ne kadar küçük gözüküyor.
Ben küçük değilim baba, derdim de küçük değil. Ben de ablamla birlikte okula gitmek istiyorum işte.
E sen de seneye gideceksin kızım, 6 yaşına gelince. Sabretmeyi öğrenmen lazım Aslım. Bak, büyük büyük okullara gideceksin. Ben de kızıma bakıp gururlanacağım. Ama hepsi zamanı gelince. Tamam mı Ateşböceği?
Aslı! Aslı!
Barış Bey?
Aslı ne yapıyorsun sen burada?
Ne işiniz var sizin burada?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kafamı dinlemeye çalışıyorum. Siz ne sandınız? Kendimi atacağım falan mı?
Kafa dinleyecek başka yer bulamadın mı?
İlk kez geldiğim bir yer değil burası. İzin verirseniz biraz kafamı dinleyeceğim.
İzin vermiyorum. Hadi kalk gidiyoruz.
Barış Bey, ben biraz yalnız kalmak istemiştim.
Demek ki huzur bozma sırası bugün bende.
Ben sizin huzurunuzu mu bozuyorum?
O gece yalnız kalmaya gittiğimde yanıma gelmedin mi? Git dediğim halde kalmadın mı? Şimdi çek cezanı.
Başımı beklemenize gerek yok. Kendime bir şey yapacak değilim.
Sen kendine yapacağını yapmışsın zaten. Ben devam etme diye uğraşıyorum. Okuldan atılmadığına sevineceğine karalar bağlıyorsun. Seni üzen bir şey var ama ne?
Barış Bey, biz dergiye haber olduk. Rezil olduk. Siz onunla uğraşsanız, beni bıraksanız. Niye şoförünüzün buhranlarıyla uğraşıyorsunuz ki?
Sen sadece şoförüm değilsin Aslı.
Değer verdiğim birisin.
Ve değer verdiğiniz insanlar illa üniversite mezunu olmak zorunda, öyle mi?
Öyle olmadığını sen de biliyorsun Aslı, lafı çarpıtma şimdi. Hayalini gerçekleştirmene yardımcı olma imkanım var. Neden vazgeçeyim?
Benim artık öyle bir hayalim yok. Vazgeçtim. Bitti. Uzatmasanız.
Benim bundan vazgeçmeyeceğimi sen de benim kadar iyi biliyorsun Aslı. Ama daha vakit var diyorsan vardır.
Anlaşıldı. Siz benim peşimi bırakmayacaksınız. Bari ben işimin başına döneyim.
İyi bari. Bir işin olduğunu hatırladın.
Ben işimi unutmadım. İşimi değiştirmeye çalışan sizsiniz.
İşini değiştirmek istemiyorsun ama mesai saatinde arabayı alıp kaçıyorsun.
Ha. <clears throat> Ben bu arabayla geldim değil mi buraya? Kusura bakmayın. Benim kafam gitmiş öyle farkında olmadan.
Aslında daha uğraşırdım seninle ama... Hadi neyse. Eve bıraksan beni.
Peki Barış Bey.